Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. altı on iki Ekim haftası Kova burcunun kahve falını yapıyorum arkadaşlar. Birinci kanalım da var Kahve Faslı. Oraya da farklı videolar paylaşıyorum, bilginiz olsun. Bireysel danışmanlık veriyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım Kova burcu. Evet, böyle bir baktığımda aslında bir şekilde bakın burada biraz kilolu bir kadından bahsediliyor burada gördüğüm kadarıyla. Ee, bayağı bir kilosundan bahsediliyor anladığım kadarıyla. Ee, ya bu dönemde ya hızlı kilo verebilirsiniz ya da hızlı kilo alabilirsiniz. Ya da böyle hayatınızda bir kilolu bir kadın varsa e, onunla ilgili bir gündeminizin veya konuşmaların o yönde olacak. Bakın hani bu tarafta kadın farklı yöne gidiyor. Özellikle e, sizden, sizinle ilgili ama sizden giden bir insan olabilir. E, veya onunla ilgili bir gündeminizin olacağı. Bakın bu tarafta da baktığımda e, burada e, bir şeyler yığılmış ama e, bu yığıntıların üstü, üstesinden bakın diğer bir insan e, izini bırakarak bir yere giden de birisi var. Ve bu kişi bir şekilde ayak dimdik duruyor ve ama iz bırakmış ama dönüp izine bakıyor. Yani bıraktığı izine bakıyor. Yani burada hayatınızda bir şekilde sizi risk almak zorunda kalacaksınız. E, bu risk almak sizi biraz korkutacak anladığım kadarıyla. E, tekrar geriye dönmek istemeyeceksiniz ama dönmek zorunda kalacaksınız. Bazı şeyleri evet ben bıraktım, vazgeçtim diyeceksiniz. E, belki bir yük, belki bir sorumluluk, artık belki bir e, bırakma, sizi geriye çeken her konu da olabilir, iş de olabilir. E, artık her neyse bu durum. E, ama daha sonra geriye dönüp onu e, ona bakacaksınız. Yani ona bakmanız belki de şu anda gerek miydi acaba? Gerek var mıydı? Gereksiz, gereksiz bir durum gibi görebilirsiniz. Ya da tekrardan işiniz olabilir. Anlatabildim. Tekrardan geriye dönmek için belki de bir hani geriye dönmek için tekrardan bir kapı kapıyı hani tam kapatmayız da belki de o olabilir. Hayatınızda tekrardan geriye döneceksiniz gibi. Kaybolmamak gibi iz bırakmışsınız da aynı izden geri gelip de doğru yolu bulabilmeniz için gibi bir durum var hayatınızda. Evet, bir şeyleri risk alıyorsunuz, bırakmak e, istiyorsunuz, vazgeçmek istiyorsunuz ama bunu e, tam yapamıyorsunuz gibi bir durum var burada.
Peki, böylelikle bir bakalım. Bir bakalım, bir bakalım. Özellikle aile içinde iki kişiyle bir bağınız var. E, ve şeklini almış bir bağınız var. Ya ödemeleriniz var, vadesi gelmiş, bunları halletmeniz gerekiyor. Ya da burada gerçekten bir kişiyle ilgili bir e, birlik olup, evet bir bağınız var. Belki de bu insanla bir birlik olup e, veya ortaklaşa bölüşerek hakkı, hak bu, bunu sen halledeceksin, bunu ben halledeceğim. Ama aynı şekilde görev bu aynı. Görev aynı ama ikinizin de burada birlik olarak ama aynı görevi e, ikiye bölerek e, burada haksızlık yapmadan e, paylaşımda bulunarak bir mevzuyu çözmeye çalışacaksınız. Bu bir evle ilgisi olabilir arkadaşlar. Özellikle söyleyebilirim. Hane ile ilgisinin çok olduğu bir durum var ve buna e, bu kişiyle birlikte karar vereceksiniz. Hazır olduğunuz zaman da başlayacaksınız. Önce planlar kurulacak. E, <clears throat> o, olaylar ve yerler, olaylar, durumlar belirlenecek. Ondan sonra da bu bir gündeme e, geçecek gibi gözüküyor. Evet, burada bir kapınızın açılacağı gözüküyor arkadaşlar. Böyle güzel bir kapınız açılacak ama buradaki durum işte bu kapıdan geçsem mi geçmesem mi? Bu ışıktan gitsem mi gitmesem mi? Bu kapı benim için hayırlı mı değil mi? Önce bir düşünüyorsunuz. Yine burada iki kişiyle ilgili size açılacak bir fırsatı e, özellikle düşünüyorsunuz. Ama burada düşünürken işte niyetinizin burada ne olduğunu bilmiyorsunuz. Gerçekten bu niyetinizde var mı yok mu? Bunu buradan gidelim mi, bu geçelim mi, geçmeyelim mi? Bir burada böyle bir düşünerek bu niyetinize böyle bir bakacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Genellikle iş hayatınızla ilgili e, gelişmelerin olacağı gözüküyor. E, bu iş hayatınızdaki gelişmelerin e, sizin aslında önünüzün de açılacağı gözüküyor arkadaşlar. Sadece burada gerçekten niyetinizi belirleyin. Siz burada kalmak mı, gitmek mi, bunu yapmak mı, yapmamak mı? Bu sadece bunu, e, bunda e, emin olun arkadaşlar. Evet, emin olun. Diğer tarafa baktığımda arkadaşlar şöyle bir şekilde e, evet önünüzde bir e, bilgisayar veya oturuyorsunuz veya bir şeyi çok yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, araştırıyorsunuz ama önünüzde olaylar da var. Önünüzde o kadar olaylar dönüyor, bir kalabalıklıklar var ama siz sadece bu dönemde kendi işinize odaklısınız ve e, ki onların olaya karışmak istemeyeceksiniz. Biraz uzaktan ama sadece kendinize odaklı olacaksınız.
Bunu nasıl yapacaksınız Kova burcu bilmiyorum ama Kova burcu genellikle biraz arkadaş canlısıdır. Biraz zor durur. E, kendi kimse istemeden bile birilerinin bir şeylerini e, kendine sorumluluk gibi hissedip ve yapmayı yapmayı ister yani söyleyebilirim. Evet, bakalım bir bakalım. Arkadaşlar aslında burada yaptıklarınız gözüküyor. Hani ben birilerine yapıyorum ama insanlar bunu fark ediyor mu? İnsanlar bu konuyla ilgili ne düşünüyorlar? Emin olun iyi düşünüyorlar bakın. Arkanızdan çok güzel konuşmaların döndüğü kadar önünüzün de çok aydınlıkta bir sürece gireceksiniz. Önünüz çok açık arkadaşlar. Yine burada böyle bakın, yine etine dolgun. Kilolu bir insan var arkanızda. Eğer siz zayıfsanız tabii. Ve e, siz kiloluysanız ona göre alın. Bakın önünüz açık ama ayrı ayrı bir şekilde ilerliyorsunuz. Belki eşinizdir, kendinizdir. Biriniz kilolu, biriniz zayıfsınız ama biraz mesafe var veya bir, bir yere gidiyorsunuz ama ayrı şekilde gidiyorsunuz. Yani böyle birlikte birlikte yol alıyorsunuz ama çok böyle buraya ya karşıdaki mecburiyetten geliyor peşinizden ya da artık hani yani mecburiyetten diyelim. Evet, daha mantıklı. Çok da isteyerek değil. Ama e, bu dönemde yine de peşinizden gelecek gibi gözüküyor. Yolunuz uzun. Yolunuz uzun ama aydınlıkta. Yolunuz uzun da aydınlık söyleyebilirim. Ama bu konuyla ilgili aslında o kişiden belki de e, bu dönemde e, daha fazla böyle e, yakınlık, sevgi görmek isteyeceksiniz. Daha yakınlık görmek isteyeceksiniz. Yani ona ihtiyaç hissedeceksiniz. Bir ihtiyaç. O kişiden e, bunu görmek ihtiyacı hissedeceksiniz. Evet. Evet, bu konuyla ilgili aslında e, bir şeyler olur mu? Olur, niye olmasın yani. Görürsünüz inşallah diyelim. E, bir gözyaşınız var arkadaşlar, bir gözyaşınız akıyor. Evet, içinizdeki açılmalarım e, biraz gitse de ki içinizde bir o kadar da yine kalıyor, kalan bir taraf var. Her neyse. Hayatınızdaki kişilerle kişiyle çok böyle e, eğlenceye katın. Eğlenin yani. Sizi eğlendirebilir. Eğlence, eğlenceli bir yanı olabilir. Böyle eğlenceyi seven bir tarafı olabilir. E, eğlen, eğleneceksiniz yani. Sizi böyle eğlendirecek. Bu durum sizi çok mutlu edecek.
Ee, burada bir kaplumbağa var ama kaplumbağa bir evdir. Bir evle ilgili yine bir mevzu veya bir taşınmayla ilgili bir konu gündemde olacak ama bu biraz e, sorunlu olacak. Yani çok böyle kaplumbağa zoraki yürüyor gibi, zoraki gidiyor gibi bakın. Başında çıkarmış ama yükü sanki ona ağır geliyor. Bir şey size çok ağır gelecek, anlatabildim mi? Ama bunu başarmak için de çabalayacaksınız, vazgeçmeyeceksiniz. Çünkü burada başını çıkarmış. Yani yavaş da olsa, sürüne sürüne de olsa bu durumu başarmak için başaracaksınız da, merak etmeyin. Bakın az kalmış yani, dışarı çıkıyorsunuz. Başaracaksınız da. Evet. Hayatınızda bu süreçte bakın bir kalp çıktı. Ve ilişkinizle ilgili dolu bir kalp. Ee, eğer hayatınızda kimse yoksa da burada bir hayatınıza bir de tavuk çıkmış. Tavuk biraz dedikoduyu anlattığı kadar yumurtayı da anlatır, yumurta. Ve bir kişi böyle bakın bir yaşlı bir insan da olabilir arkadaşlar. Elinde bir kağıt okuyor ya da burada iki kişi böyle bir yola doğru gidiyor. Arkadaşlar burada anladığım kadarıyla tavuk bir yuvayı anlatır. Yuvayla ilgili bir gündeminiz, evle ilgili bir gündeminiz ya da evin içindeki insanlarla ilgili yakından ama kötü değil aslında. Sadece biraz mücadele etmesi gerek bu insanın. Çok yorgun, yaşlı kaplumbağa diyelim en doğrusu. Çok yorgun e, ama e, kafasını lütfen bu tavuk bir kişiler karıştırmasın. Yoluna devam etsin bu. Ne yapacaksa yoluna devam etsin. Kendi hissiyatına da güvensin en doğrusu. Kendi biraz hissiyatına güvenerek hareket etsin. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Bir bakalım bakalım. Aşk hayatınız Kova Burcu. Havalar soğudu arkadaşlar. Öğlene, öğlen biraz sıcak oluyor ama akşamüstü bayağı bir soğuyor yani. Evet, burası iş, burası da sağlık konumuzla ilgili. Bakalım ne söyleyeceğiz, ne çıkacak. Burada sağlık olsun. Bir bakalım, bir bakalım. Burası da aşk olsun arkadaşlar. Aşk olsun. Burası da iş olsun. Peki, aşk hayatınızla ilgili. Evet. Aşk hayatınızla ilgili arkadaşlar bir beklenti içindesiniz arkadaşlar. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Artık karşıdaki kişiyi bekliyorum. Ya uzakta onu bekliyorsunuz Bir yere gitmiş, onu bekliyorsunuz ya da bu süreçte evet ben elimden geleni yaptım, onu bekliyorum. Artık ne yapar? İster ayrıntılarda kaybolur, istersen detayları inceler ve gerçekleri görerek tekrardan bana doğru gelir. Ki o da inceliyor zaten arkadaşlar. Yani bu konuyla ilgili sizden vazgeçmiş değil, bir şeyleri araştırıyor, sizin paylaşımlarınıza çok bakıyor, sizden vazgeçmiş değil. Sadece biraz detaylarda boğulmuş. Bu konuyla ilgili de eğer aranız açıksa bu konuyla ilgili de belki de bir çözüm bulunacak. Büyüteçle bir şeyler araştırıp çözüm bulacak ki araştırıyor. Ee, evet, bu da üç gün, üç hafta, üç ayın içinde en fazla e, durumlar çok güzel bir şekilde gelişecek gözüküyor. İş hayatınıza baktığımda arkadaşlar, e, iş hayatınız güzel geldi. İş hayatınızda daha böyle dengeleri bulacağınız ki iki tane yin yang dengesiyle adalet kartı çıktı. Bu dönemde iş hayatınızla ilgili daha böyle devletle işiniz olabilir. Çok fazlasıyla dengeli olmaya çalışıyorsunuz. Karşınızdaki insanlarla bir anlaşmaya gideceksiniz gözüküyor. E, sonunda bir anlaşma, e, aranızda dengeler bulunup ve bir anlaşmaya gideceksiniz. Devlette bu dönemde işiniz çok fazla olabilir arkadaşlar. Ve bu konuyla ilgili de çok dengeli olmaya çalışıyorsunuz. Evet, tıpkı bu siyah beyazın gibi, yani zıt an, zıt olduğu halde siyah beyaz bir zıt anlamlıdır biliyorsunuz. Ve zıtlar birbirini her zaman çeker. E, bu konuyla ilgili de tabii ki bazen anlaşmazlıklar olabilir. Ama bir konu, yani burada herkes kendi çıkarı için bir anlaşmaya varacağı gözüküyor. Bunu yaparken de çok dürüst olacağınız da gözüküyor arkadaşlar. Dürüstçe hareket edeceksiniz. Adaletçe ve dürüstçe. Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapmamak gibi. Daha dürüstçe hareket edeceksiniz. Peki sağlık konusunda baktığımda arkadaşlar burada kupa e, kraliçesi ve imparator kartı çıktı. Kupa kraliçesi ve imparator içe. Arkadaşlar bir kadınla ilgili bir gündeminiz olabilir. Kendiniz bir kadınsanız da e, bu konuyla ilgili belki e, kadın hastalıkları olabilir diye düşünüyorum. E, biraz da bu konular her neyse duygusal hayatınızı çok fazla ilgilendirebileceğini düşünüyorum. Bu konuyla ilgili de e, genellikle arkadaşlar e, ne yapacaksınız? Tabii ki buradaki durum biraz daha e, yani biraz daha e, ya bir kadın hastalıkları ya da özellikle buna dikkat etmenizde fayda var. E, rahim ağzı gibi e, hiç beklemediğiniz yerden farklı bir şey gelebilir. Ya da burada bir kadın e, ilgili eğer sağlık sorunu varsa e, bu konuyla ilgili de iyiye doğru gidecek. Merak etmesine hiç gerek yok. Aslında gayet iyisiniz ama yine de hani illa şu mu var bu mu var diye sorduğumda e, sadece e, belki de e, kupalar da şey olduğu için, e, ikinci çakra olduğu için bu yüzden bunu söylemek istedim arkadaşlar. İmparatoriçe de gene doğurganlıktır, dişilik enerjisi çok yüksek olduğu için e, ve bu yüzden de bir de burada e, cinsellik ilişkisiyle olduğu için bu konuyla ilgili söyledim. Eğer kendinizi iyi hissediyorsanız hiç de dikkate almayın. Gayet iyisiniz. Mutlu olun, huzurlu olun. E, kendinizi, duygularınızı kontrol edin. E, daha böyle sevdiklerinizle iç içe olun. Daha sevgi dolu, şefkat dolu olun arkadaşlar. E, sinirlenmemeye dikkat edin. Eğer bunları yaptığınız sürece de gayet çok daha mutlu olmaya, huzurlu olmaya, neşeli olmaya, özellikle duygularınızı besleyin. Size çok iyi geleceğini söylüyor sağlık konusunda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yani kafanıza hiçbir şey takmayın.